Arkadaşlar size en sondaki mandalina topunu açma taktiğini vereceğim. Bakın şimdi. Bakın, yeni yüklediyseniz Red Ball'u arkadaşlar. Red Ball'u yeni yüklediyseniz birden başlayıp 11'e kadar gelmeniz gerek. Size 11 açıksa 11'e tıklayın. Tamam mı? Gelin bakın göstereceğim. Evet. Göstereceğim. Bakın, bakın. Lan hadi. Gelsin de. Bak. Geliyorsun, tamam mı? Geldiniz ya buraya. Bakın. Dur, ay olmadı. Böyle geliyorsunuz. Tamam mı? Ama zıplayamıyorum o yüzden. Geliyorsunuz, buradan zıplıyorsunuz. Buraya böyle zıplıyorsunuz. Sonra burada böyle bir tane bir şey gelecek böyle. Yeni top açıldı diyecek. Sonra çıkın. Çıkın sonra. Sonra gelin buraya. Artık topumuz açık. Mesela arkadaşlar domates topunun taktiği arkadaşlar. Domates topunun taktiği, buna geliyorsunuz. Girdiniz ya. Sonra çıkıyorsunuz. Açılıyor. Öyle oluyor. Diğer topların taktiklerini bilmiyorum. Onlar çok kolay açılması. Ama kendi kendine falan açılıyor. Ben baktım bazıları kendi kendine açılıyor. Videomuz bu şekildeydi. Görüşmek üzere. Herkese iyi bakın. Görüşürüz. Bye.